Herkese merhaba arkadaşlar. Yuhuu! Arkadaşlar bugün çok onurlu ve gururluyum. Çünkü en büyük başarımız kanalımız 1000 aboneye ulaştı. Bunun kutlamasına kocaman bir fast food masası yaptık. Burada tavuk cheeseburgerlerimiz var.
Cheeseburger.
Tavuklu.
Chicken cheeseburger.
Chicken cheeseburger.
Kim yaptı tabii ki?
Biz yaptık. <laughs> Şurada soğan halkalarımız var.
Tabii ki ben de seyrettim.
<laughs> Burada patateslerimiz var çıtır çıtır. Burada da arkada sizin görmüyorsunuz soslarımız var. O zaman önce bir içeceklerimizden alalım. Sonra hemen hamburgerlerimizi önümüze alıp konuşmaya başlayalım. <laughs> Herkes hamburgerini alsın o zaman.
Baba sen de al. <laughs> En öndekini aldı ya. <laughs> Ben de bunu aldım.
Tamam, patateslerimizi alalım. Şöyle, direkt şöyle alalım elimizle. Herkese uzatacağım. Bir dakika.
Tabağı istersen.
Şunu ben oraya koysaydım.
Şöyle güzelce.
Eylül'e.
Tamam.
Vereyim mi?
<laughs> Şu anda tam bir aile samimiyetiyle herkes birbirine bir şeyler uzatıyor.
Oraya koy, oraya koy kalsın.
Evet, buyurun. Sen bunu al.
Bunu biz alırız.
Babamla kendinize koy.
Yok yok, onu koy oraya kısmaz.
Ben de şu soğan halkalarından alayım.
Elimizde mi?
Evet, size de soğan halkası koyayım isterseniz.
İyi olur.
Şöyle. <laughs> Şu an aile paylaşımını görüyorsunuz arkadaşlar. Annem de arkada arkadaşlar.
Kızım var burada, burada var, burada var. Koyun.
Ameliyatlı olduğu için gelemedi.
Oraya koy istersen.
Normalde planımızda annem de gelecekti. Ses verebilirsin anne.
İyi akşamlar, afiyet olsun. Canım ailem.
Öpüyoruz biz de seni.
Bunu da böyle yanına dökeyim mi?
Evet, dökebilirsin, dök dök.
Yok.
Arkada da patateslerimiz olmuş oldu. Herkes tabağını hazırladı. O zaman başlayalım yavaş yavaş.
Baba şurası.
Şuradan sosu da çekeyim. Ben mayonezli soslu patatesten başlıyorum.
O zaman başlıyoruz. Hadi baba sen de.
Evet, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<clears throat>
Bismillah. Biz bugün videoda Eylül'ün de dediği gibi ailece olmak istedik. Annem her ne kadar ameliyatın ötürü yanımızda olamasa da karşımızda. Biliyorsunuz ki 3 ay gibi bir sürede Eylül'le biz bunu başardık.
3 ay olmadı. 2 ay.
2,5 ay.
2,5. Hamburgerimden alıyorum. El yapımı. Bakalım nasıl yapmışım. Yapmışız.
O yüzden de ayrı bir mutluluğumuz var tabii.
Çok lezzetli olmuş.
Ben buradan kanala abone olan herkese çok böyle kucak dolusu bir teşekkürler sunmak lazım.
Evet, abone olup bizi desteklemeniz. Eylül mukbang yaparken hep böyle videoya uzatıyordun ya. Keşke hamburgeri de uzatsaydın. <laughs> Şöyle ben Eylül'ün yerine uzatacağım bu sefer artık.
Vallahi ben <clears throat> fast food yemeye alışkın değilim ama bugün sizin davetiniz üzere yiyeceğim. Her şeyin bir ilki vardır ya, ben de fast food'a bugün bir başlangıç mı yapalım diyelim.
Bakalım güzel olmuş mu?
Her zamanki gibi.
Arkadaşlar genellikle zaten bir AVM'ye ya da bir alışveriş merkezine gittik diyelim. Biz genellikle ablamla fast food tüketiriz. Fakat annemle babam genellikle pide benzeri şeyler tüketir.
Köfte.
Köfte tercihim.
Kebap. İskender.
Hmm.
Diyorum ki bu videoda baştan beri bizim yanımızda olan bazı kişilerin yorumlarına da değinelim. Ne dersin?
Olur.
Mesela yorum deyince aklına kim geliyor?
Yorum deyince aklıma
Bir kere en başta en yakın arkadaşlarım.
bir kere en başta en yakın arkadaşlarım Almina, Aysima, Benan, Ecrin Aşkın, Ecrin Ceren.
Almina, Ecrin, Ecrin Ceren.
Bunların hepsi geliyor ve ayrıcalıklı da tanımadığım kişiler, sonradan tanıdığım YouTube ailemden olan kişiler geliyor. Sude Naz, Kardelen, Huzur İslam'dadır. Yani kullanıcı adlarını söylüyorum şu an.
İyi yorumlar okuyorum konseptinde ne olur benim adımı da oku bir sonraki videoda falan diyenleriniz olmuştu. Elbette hepsine yetişmemiz mümkün değil arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Ama birkaç tanesini okumayacağım değil, şimdi okuyacağım.
Çok ısrar edenlerin.
Çok ısrar ediliyordu arkadaşlar.
<clears throat> Kızım elinize sağlık, gerçekten çok harika olmuş.
Afiyet olsun.
Çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Şunu da söylemeden edemeyeceğim.
OA diye biri yazmış ki ablan senin en büyük şansın ve ailen en güzel destekçin. Değer ve kıymetlerini bilmen gerek. Başarılarının devamını dilerim. Başaracaksın.
İnşallah.
Melis Almaz yazmış ki ablan da sen de çok tatlısın. Afiyet bal şeker olsun. Bol aboneli olsun inşallah.
Amin.
İnşallah.
Ve Chico Gizo yazmış ki Eylül çok mutluyum. 1000 kişilik kocaman bir aile olduk. Biz de çok mutluyuz. Teşekkür ederiz canım.
Yaprak Güler yazmış. 1000 aboneye yaklaştın. Nice milyonlu ve binli günlere yazmış. Tabii bunu 2 gün önce yazmış. Biz artık 1000 olduk. Teşekkür ederiz. Elif Yücedağ arkadaşım da 1000 abone şimdiden hayırlı olsun yazmış 2 gün önce. Zaten çok yaklaşmıştık 1000'e. 990 yok 960'lı falandık, 70'li falandık.
Şuna da değinmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten benim arkadaşlarımın yanı sıra hatta daha fazla ablamın arkadaşları bize çok destek oluyor. Buradan hepsine çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel yorumlar yapıyorlar.
Babamın hiç arkadaşları yok mu?
Evet, babamın iş arkadaşları da öyle.
Söyle.
Gün ışığı, gün ışığından bahset artık.
Onu söylesin, onu söylesin.
Eski kullanıcı adı biliyorsun random gibiydi. Sonra gün ışığı yaptı adını. Gün ışığına da buradan selamlar, sevgiler olsun. Her gün video at Eylül, bence artık videoların çok iyi yazmıştı. O da çok tatlı. Elif Damla devamlı yazıyor. 1K oluruz inşallah, ailemiz daha da büyür falan diye. Teşekkür ederiz. Bir de onun doğum günüydü. Onun doğum günü kutlu olsun buradan. Birkaç tane daha okuyacağım. Zeynep Ahsen Parlak yazıyordu devamlı. Gerçek ismimi yazdım artık, lütfen oku demiş. Okuduk. Melis Yaren Çelik, ablam ne zaman gülsem otomatik olarak görsem otomatik olarak gülüyorum. Gülümseme oluşuyor yüzümde demiş. Ben de teşekkür ediyorum. O da rica ederim doğrular efendim yazmış. <laughs>
Sen de yiyemedin.
Sorun değil. Aylin biliyorsun, Aylin Azerbaycan'dan yazıyor. Aylin vasıtasıyla tüm Azerbaycan'a da buradan selamlar, sevgiler. Bir de böyle bir takipçim var biliyorsun değil mi? Revent Zehir yazıyor kullanıcı adında. Ailene selamlar. Severek takip ediyorum. Umarım istediğin aboneye ulaşırsın. Sevgiler demiş. Çok teşekkür ederiz. Baş üstüne demiş Eylül'de. Aldık selamınızı. Hatice Korkmaz da demiş ki video attığın zaman çok mutlu oluyorum. Hele bir de ablamla atınca mutluluktan havalara uçuyorum. Bugün bir de babam eklendi yanımıza. Artık mutlu olursun biraz daha. <laughs>
Arkadaşlar en son babamla doğuma mukbang atmıştım, doğum hikayem. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Dedik bir daha babamı neden almayalım? Babam da seve seve kabul etti.
Sağ olsun en başından beri zaten destekçimiz babam.
Evet, ben de buradan <clears throat> Dolma Mukbang'inde benimle ilgili iyi dileklerini, temennilerini yazanlar için ben de ayrıca herkese çok teşekkür ediyorum. Oradan da cevap vermeye çalışmıştım ama buradan da tekrar hepsine, herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bak Esra Zontul isminin okunmasını çok isteyenlerden bir tanesi ve videolarımızın çok güzel olduğunu söylemiş. Lalinya kullanıcı adıyla olan takipçimiz de ablamla daha fazla video çek. Çok seviyorum ablanı demiş. Teşekkür ederim. Zilan Özdil. Çok fazla yorum yapıyor bu arkadaş da.
Evet.
Eylül ablan çok tatlı, ablanla daha çok video gelsin demiş. Bak geliyor.
Ebru yazmış yine Almanya'dan, sağ olsun. Arkadaşım, tekrar sevgiler. Eğlence Dünyası yazıyor sana bu arada.
Evet.
Ben Eylül'ün pankekiyim kullanıcı hesabı adını değiştiren bir arkadaşımız vardı. Ona da buradan çok selamlar, sevgiler. Biz de seni çok seviyoruz. Ve Özlem Kıymet ablan çok güzel, sen de çok güzelsin. Başarınızın devamını dilerim yazmış.
Özlem Kıymeti gerçekten direkt yorumlar deyince aklıma gelen kişilerden teşekkürler Özlemciğim.
Eda Özen de aynı şekilde çok tatlı yorumları var. Birkaç tane okuyup sizin gönlünüzü yapmak istedim arkadaşlar. Elanur Gökçe çok güzel bir yorum yazmıştı son videomuzda. Çok teşekkür ederiz yine. Nisanur Tüfekçi. Aybeniz Eliyeva yine.
Albeni Zeliyeva.
Evet, çok güzel bir video olmuş. Yavaş yavaş biliyoruz. Ablam da çok güzel, onu da çok seviyorum yazmış. Çok teşekkür ederim. Aylin zaten 1000 olunca yuppi 1000 olduk yazmış.
Eski arkadaşı bulmuş ya.
Rahmi Yazıcı'nın kullanıcı adıyla Zeynep Ela bize şöyle söylemiş. 1 milyon oluşunu kutlarız umarım demiş. Bak şu an 1000'i kutluyoruz. İnşallah ona kutlarız.
Arkadaşlar şunu da değinmek istiyorum. Geçen gün çok ilginç bir olay yaşadım. Değişik bir kullanıcı isimli ya da ben şu an hatırlamıyorum, yalan söylemeyeyim. Birisi bana yazdı. Eylül beni hatırladım mı? İlkokulundan. Ben ilkokul arkadaşlarımdan hep birisi beni bulsun isterim.
Devam edelim.
Yani en büyük dileğim, en sevdiğim arkadaşlarım çünkü ilkokuldaydı. Sonra da yazdı ki ben servisten Aslı Su. Aslı Su'yla servisteki en iyi arkadaşlardık. Hep en arkaya oturup birlikte sabahın köründe bir sürü şey konuşurduk. Ve Aslı Su sürekli sabahın köründe cheddar yerdi.
Sen de şimdi cheddarlı yiyorsun bak.
<laughs> Her cheddar yediğimde seni hatırlıyorum Aslı Su.
Bunun içinde soğan da var, turşu da var. Bunları yiyince kimi hatırlıyorsun?
<laughs> Sizin ilk hamburgerleriniz hala bitmedi sanırım. Ben ikinciyi alıyorum. Önden alayım şunu.
Benim iş yerimdeki arkadaşlara teşekkür ettim kızım.
Bu arada
Eylül.
Evet. Babamın...
yakışıklı babanız, iş arkadaşları, personeli, personel arkadaşlarını unutmayın lütfen.
Evet, babamın işlerinden de Eylül'ü takip eden herkese ben de kendi adıma teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Babam bizim bayağı bir reklamımızı yapmış. İş yerinde her yere adımı duyurmuş. Ben de bir ısırık alayım şu yeni hamburgerimden.
Güzel yapmışız ama Eylül ya.
Gerçekten güzel yani şimdi.
Vallahi soğanı var.
Çok güzel, ellerinize sağlık.
Marulu var, cheddar'ı var. Acayip güzel olmuş.
Bakar mısın?
Kızım ben sizin çekimlerinize sürekli katılırsam çok kilo alırım ya. Hakikaten çok lezzetli bunlar ya. Tebrik ediyorum ikinizi de. Çok güzel olmuş ikisi de.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
İkinci hamburgerini alabilirsin.
Düşünüyorum. Alayım mı?
Ben göremiyorum. Dakika kaç bilmiyorum ama birkaç dakika sonra size veda edeceğiz. Bu arada söylemeden geçmeyelim. Bu akşam bu videoyu izliyorsanız muhakkak Eylül'ün Instagram canlı yayına katılmayı unutmayın. Pasta keseceğiz daha. Ve bunu canlı yayında keseceğiz. Eylül'ün Instagram adını artık biliyorsunuz. Eylülce şeyler çift R ile.
2 R ile sonu.
Yine orada da aynı şekilde Mişa ile fotoğrafı var.
Eğer pasta kesmemize bizimle 1000 aboneyi kutlamak istiyorsanız, Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Eğer şu an bugün 7 Nisan mı?
Evet.
Şu an 7 Nisan gecesi bunu izliyorsanız akşamı hemen benim Instagram'ıma koşun. Canlı yayında pasta kesiyor olacağız. Saat kaç gibi diyelim?
Bu videonun yüklenmesi bir saati bulacağı için, saat de şu anda 8 olduğu için 9.30 gibi. Uyar mı?
Uyar.
Evet, ben de arkadaşlar buradan <clears throat> beraber çalıştığım mesai arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum abone oldukları için. Daha çok abone ailenizden etmenizi bekliyorum ve kızımı sürekli desteklemenizi istiyorum. Ayrıca Eylül'ün arkadaşlarına da buradan çok selam gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Merve kızımın da arkadaşlarını bazılarını tanıyorum. Tanımadıklarım da var. Herkese buradan çok selam yapıyorum, ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. 2 ay içerisinde böylesine binleri aştık şu anda. Kızım sevinince, mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Annem de oradan ses versin, ne diyecekse desin. Ondan sonra ben de diyeceklerimi diyeyim ve videoyu kapatalım. Siz de hemen canlı yayına koşun.
Ne diyeyim ki? Her şey gönlünüzce olsun diyeyim çocuklarım.
Amin.
En güzel o.
Amin.
Allah yardımcınız olsun.
Evet arkadaşlar, bu akşam da 1000 abone olmamızı kutladık. İki konuğum vardı yanımda. Aslında 3 konuğum. Bütün ailem de diyeyim.
Artık konuk değil canım, biz de bu ay şeyiz yani, Eylülce şeyler ailesinin <laughs> yüzleriyiz yani.
Birey olun.
Burada babam Aziz Kurt. Burada ablam Merve Kurt. Burada ben Eylül Kurt diyeyim. Arkada annem Türkan Kurt. Evet, hepinize çok teşekkür ederim kanalıma konuk olduğunuz için.
Onu geç, destek için biraz teşekkür et.
Evet. <laughs> Bu arada ekran başındaki herkes için çok teşekkür ederim tekrardan. Bu videoyu izleyip, bütün videolarını izleyip, abone olup destek verenler için. Bu akşam da böyle bir bin kutlaması çektik. Canlı yayında da pasta keseceğiz. Oraya gelmeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ben kamerayı kapatacağım. Artık ablamla babam kalbimi yaparlar.
9.30'da görüşmek üzere. Ağzım doluyken konuşmak zorunda bıraktı beni ama kusura bakmayın. Hoşça kalın. 9.30'da Eylül'ün kanalında.